Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Storage Hunter'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Let's go. Şimdi dostlar dostlar şu bildirimi bir kapatayım. Hangisi olmuş? Bu mu? Tamam. Okay. Bildirimi kapattım. Bu bölümde depolara mümkün oldukça saldıracağız dostlar. Artık hangisine denk gelirsek. İkisi aynı andalar. Tamam. Güzel. İkisini de saldıralım dostlar. Aynı anda depolar başladı. Hadi bakalım. Umarım bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Ben beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Abone olursanız bizi daha çok desteklersiniz. Like atarsanız daha çok kişiye ulaşmamızı sağlarsınız diyeyim. Hadi bakalım. İki depo aynı anda dostlar, ikisine de saldıracağım. Önce bir tanesini halledelim. Artık ne gelirse baktığımıza. Allah dostlar, bisiklet var ilk yapım. Bu kaç kaymaydı bilmiyorum ama şurada iki tane teknoloji alet var. Belki bunlar tabanca var.
Come on.
Bunlar, bunlar belki para kazandırabilir diye düşünüyorum.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yes. Come on.
Okay.
Okay. Come on.
Oh.
Wow.
Okay.
Okay.
Yep.
Güzel, güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi dostlar? Bu kadar seksen sekizde falan başlayıp da üç yüz almamız çok garip değil mi? Oyun artık böyle bir zarara sokmaya çalışıyor galiba. Kanka burada hiçbir şey yok.
Yup.
Biraz bekleyeceğim.
Come on.
ここだ。
Yup.
Ukuda.
Higher.
Baksana abi. Puan, puan için kastıracağım lan.
Yeah.
Over here.
Okay.
Ben de.
Ablam böyle yaptı vallahi. Şimdi dostlar şu anında satışları bir gönderelim hemen hızlı hızlı. Var mı anında satış var. Ceket. Kasa. Yükselttim. Açtım. İçinde ne var? Kasa. Bu kasayı da açmak gerekiyor. Radyo. Tamir ettim. Okey. Okey. Güzel. Çin dekoru. Eski kitap. Okey. Şu an böyle e, aman aman bir zararda görünmüyoruz. O güzel. Ama buraya da sığmayacağız. Dur. Şöyle bir dışarı çık. Şimdi dostlar kasanın içinde bir kasa var. O kasayı açtırmamız lazım. Ee, büyük ihtimal değerli bir şey vardır. Buna mümkün oldukça çökelim. Buralarda sağda solda kalmış bir şeyler var mı bilmiyorum da. Okeyiz ya. Kanka gel bakayım buraya. Anında satışları bir göndereyim. Ofis dolabı. Güzel. Şamdan var. Tornavida. Gümüş bilezik. yüz beşe kadar da çıkarttık. Güzel. Kol topumuz, kahve makinemiz. Silah var. Silahlar para etmiyor ya. Şu an bu. Şu an güzeldeyiz abi. Ee, zararda değiliz. O güzel. Onun haricinde okeyiz. Dostlar bunları atıyorum hemen içine. Bunları hızlı satış yapacağız anında. Hızlı hızlı gönderelim. Büyükler kalsın. Büyükleri halledeceğiz. Halledeceğiz. Gel bakalım. Bunu da kapat. Heh. Şimdi dostlar. Bunu buraya koyduk. Bunu da bunu aldım. Buraya şöyle yerleştirdim.
Okey. Okey. Şunu da alayım. Burada kalmasın. Okey. Bir tane büyük bir şey alıp buraya koyabiliriz dostlar. Ee, ofisi koyalım. Tamam mı? Sonra şu sehpayı koyalım. Sehpa diyorum, masaymış bu. Masayı koyalım. Bu arada kasalardan bir tanesinde kasa var dostlar. Onu açtırmayı unutmayalım. Bir önceki bölümde biraz kamillik yaptım. <laughs> Bu bölümde yapmak istemiyorum. Malzemeleri hazır deyip aldık. Gel bakalım şimdi. Ya şimdi yedi doları yanlışlıkla satarım diye. Bu açabilir mi? Bu açamıyor. Ee, diğer tarafa bir bakacağım. Açabilir mi? Rum benim. Helal. Helal helal helal. Helal abime. Şimdi dostlar bin yedi yüz, onları da satarsam bir iki bin dolar kadar para olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü hala götürmediğim birçok malzeme var. Bunları da götürdükten sonra bakalım kaç kayme para yapacağız dostlar. Şimdi burada bir tek bu kaldı. Bunu atalım. Burada da buna bir arkadaşlık edecek bir şey koyabilsem güzel olur. Şunu şöyle koysam gelir mi? Gelir galiba. Şunu şöyle içeriye doğru. Hı. Vallahi becerdim lan. Vallahi becerdim.
Dostlar bunları pazarla. Kanka son bir tane malzeme kaldı. iki bin yapar mısın? iki bin yapamaz ki. Yo, yapabilir. iki bin yapabilir aslında. Benim dükkanı iki bin dolar falandı dostlar. O yüzden iki buna takıldım da. Buralarda unuttuğum bir şey var mı? Yok. Buranın üçüncü şeyi var mı? Üçüncü teklifi geldi mi? Yok. iki bini biz bunu alırsak yalnız şöyle bir durumumuz var dostlar. Beş parasız kalırız. O yüzden alamıyorum abi. Alamıyorum. Beş parasız kalmamak için alamıyorum. Dostlar şimdi bu değil, bu değil, bu değil. Ha. East Black'te yeni şeyler gelecekmiş saat ikide. Tamam. Tamam. Şansımızı denemekte yarar var. Biraz para yapmam, iki bin, en azından bir iki bin beş yüz iki bin altı yüz para yapmam lazım ki diğer depoları da alayım. Ya da bank, hmm, banka borcu. Dostlar şöyle yapıyorum. Geri kalıyor altı yüz küsür. Tamam mı? Halledeceğiz inşallah. İnşallah maşallah halledeceğiz. Hah, müzayede açıldı. Değil. Ee, yüz ondan giriş veriyor. Bu arada kasa açılmış dostlar. Hadi bakalım halledebilecek miyiz görelim.
Ne kadar malzeme alabilirsem o kadar iyi. Ya şöyle güzel bir şeyler çıksın istiyorum da. Biz onları bulamayız ya. Levelimiz çok düşük dostlar, o yüzden. Şehirle aramdaki şeyi büyütmem lazım. Level arttırmam lazım. Vallahi batarız. Ben size söyleyeyim. Batarız.
Venga.
Çok fazla bir, bir şey yok dostlar.
Wupper. Venga.
Que venda. Follow. Come on. Okay.
Okey. Aldık bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yüzüstü bilgisayar mı? Oğlum bunun Allah'tan zarar etmedik. Aha. Ah be oğlum be. otuz dolar ne ya? Oğlum bu notebook şey dizüstü bilgisayar diyor da. Dalga geçiyor herhalde. Ee, bunları bir tanesini bile bunun içine koysam olur aslında. Bırak. Getir. Buraya bırak. Bunu getir buraya. Bunu getir buraya. Bunu getir buraya. Bir dakika, burada malzemeler var. Kameram bir gitti de anlamadım.
Bunları da getir. Ben bunların hepsini götürebilecek miyim acaba? Yani umarım götürebiliriz. Heh, o oturdu. O oturdu, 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 oturdu. Oturdu, oturdu tam yerine. Oturdu, oturdu tam dibine. Okey. Var mı başka bir şey lan? Yok. Hemen bizim Ray'in dükkanına götürüyorum dostlar. Ray'in dükkanını alabilir miyiz bilmiyorum da bakalım artık. Borcumuzu kısaltmaya çalıştım elimden geldiğince. Kredimizi ödedik. Kredimizin ödememizin e, şeyi şu. iki bin dolarlık bir kredi daha alacağım. O iki bin dolarlık krediyle dükkanı alacağız. Dostlarım. Öyle bir düşüncem var. Bakalım. Yani bunun, bu eşyalardan bize çok büyük para gelmez. Belki şu altı yüz on dört var. Yani ortalama bin yüz dolar. Hadi taş çatlasın bin iki yüz dolar toplam paramız olur. Başka da bir cacık gelmez. Benzin, benzin. Neyse Allah'tan yakınız. Bir de benzin durumumuz var dostlar. Ay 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 ay. Evet, evet, evet. Ne dedim? <laughs> bin yüz. Hadi taş çatlasın bin iki yüz. Dostlar ben eve gidiyorum ya. Bu neymiş ya? Şuradan bir benzin alayım. Ama Evet sevgili dostlar, bu bölümümüzde kalalım. Ee, bin yüz dolarımız var. altı yüz küsür bir şeyimiz kaldı. Kredimiz kaldı dostlar. Onu da ayarladıktan sonra artık dükkanı satın, bir sonraki bölümde dükkanı satın alacağız. Umarım inşallah sorun çıkmazsa halledeceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.